Sayın Bakan, LGS kapsamındaki merkezi sınav 5 Haziran'da tamamlandı. <clears throat> Sınav sürecini genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de 30 Haziran'da sınav sonuçlarını açıklayacaksınız ama tercih süreci ne zaman başlayacak?
Evet, teşekkür ederim Selma Hanım. İlk defa uzun zamandan beri Covid salgınında biliyorsunuz maskelerle öğrencilerimiz sınavlara girdiler, dersler dinlediler. İlk defa maskesiz bir şekilde öğrencilerimiz LGS sınavına girdiler 5 Haziran'da. Bildiğiniz gibi LGS sınavı çok büyük bir organizasyon. 81 ilde 922 ilçede yaklaşık 700 bin öğretmenimizin görev aldığı bir sınav oldu. Çok başarılı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde nihayetlendi. Öncelikle emek veren tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Tüm öğrencilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. 30 Haziran'da sonuçları açıklayacağız. Bir bilgiyi de paylaşayım. Bugün itibariyle Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz de çalışmalarını tamamladı. İptal edilen hiçbir soru yok. Ya bu çok önemli. Çünkü her bir sorunun kritik bir işlevi var, bir anlamı var yerleştirmede. Ama şunu da dikkate almamız gerekiyor. Selma Hanım çok daha ayrıntılı bilir. Bu sınav sadece yaklaşık 1.236.000 öğrencimizin, 8. sınıf öğrencilerimizin sadece sınavlı okullara yerleştirilmesiyle ilgili kullandıkları bir sınav. Yani aslında normalde öğrencilerimizin %92'si herhangi bir sınava girmeye, LGS sınavına girmeye ihtiyaç duymadan çok rahat bir şekilde tercih ettikleri lise türlerine yerleşebiliyorlar. 30 Haziran'da sonuçları açıklayacağız. 30 Haziran'da tüm yerleştirme kılavuzunu da açıklayacağız. Hangi okullar sınavlı olacaklar, kapasiteleri, kontenjanları ne kadar, onların tüm detaylarını ve tüm kriterleri kılavuzda, işte sınavlı yerleştirmedeki kriterler, puan eşitlik olduğu zaman nasıl yerleştirilecek, sınavsız yerleştirmedeki kriterler, onların hepsini birlikte inşallah 30 Haziran'da açıklayacağız. Ama şunu özellikle belirtmek isterim. Orta öğretimde liselere yerleştirmede artık sorun kalmadı. Yani hem sınavlı da hem sınavsız yerleştirmede bildiğiniz gibi özellikle sınavsız yerleştirmede öğrenciler 5 tercih yapıyorlar. İlk 3 tercihine girme oranı her geçen yıl artıyor. Yani tercih yapan öğrenciden %72, %80'i ilk 3 tercihine yerleşiyor. Bu çok önemli bir şey. Memnuniyetin ne kadar arttığını gösteriyor. Yani aslında bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın da liselere yerleştirmede kapasiteyle ilgili bölge bölge ne kadar detaylı çalıştığını gösteriyor. Yani çocuklarımızın memnuniyetini artırma, ailelerimizin memnuniyetini artırma, mümkün olduğu kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla belirttiği gibi isteyen öğrencinin mahallesinde gönül rahatlığıyla çocuğuna vereceği okulların inşası ile ilgili yeni bir sisteme doğru adım adım gidiyoruz. Yani bu çok kritik bir şey.
Efendim, sınavlı okulların kontenjanları belli oldu mu?
Kontenjanlar belli oldu ama çalışmalar devam ediyor. Ya ama bildiğiniz gibi Selma Hanım, bu oranlar genelde %12, %13 bandında devam ediyor. Yine aynı şekilde olacak. İlaveler olabilir, çıkartılanlar olabilir. Arkadaşlar inşallah o kılavuzla birlikte, şimdi bir rakam söylemeyeyim. Ama yine geçen seneki oranla hemen hemen aynı olacak. Yani belki biraz artmış olabilir. Çünkü son şeklini gördüm. Ama öğrencilerimiz rahat bir şekilde istedikleri okullara kapasiteyi artırarak rahat bir şekilde girebilecekler. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşanmayacak yani.
Yusuf Özsan Bey, Genel Yayın Yönetmenimiz. Buyurun.
Sayın Bakanım, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan 3600 ek göstergelerle ilgili tüm memurları ilgilendiren bir açıklama yapmıştı. Kapsamlı bir açıklamaydı bu. Bu kapsamda kaç öğretmenimiz 3600 ek göstergeden yararlanacak? Bir diğer sorum da emekli maaşına artış olacak öğretmen sayımız belli mi?
Şimdi biliyorsunuz bu 3600 açılımından önce biz Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük teveccühleriyle Öğretmenlik Meslek Kanunu çıkartıldı. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda da 3600, birinci derecedeki öğretmenlerle ilgili 3600 maddesi vardı. Şu anda sistemimizde çalışan öğretmenlerimiz biliyorsunuz 1.2 milyon öğretmenimiz var. Yaklaşık 60 bin öğretmenimiz bu haktan yararlanıyor. Bir de emekli olan öğretmenlerimiz var. Yani 411 bin civarında da emekli öğretmenimiz. Yani yaklaşık 470 bin öğretmenimiz bu 3600 hakkından yararlanmış olacak.
Çok önemli ve net bilgiler.
Bu önemli bir açılım. Bir de tabii şeyi sadece öğretmenler değil, tüm kamuda çalışan tüm çalışanlar için bu hakkın getirilmesi de sevindirici. Yani meslek grupları arasında herhangi bir rekabet olmaması anlamında hükümetimizin eşitlikçi bir şekilde yaklaştığı bir konu.
Evet, Sayın Bakanım, editör masasında yeni bir uygulama başlattık. Sosyal medyadan da arkadaşlarımız, editörlerimiz soruları derliyorlar. Tabii ki Milli Eğitim Bakanı'nın davet edildiğini öğrenince sosyal medya kullanıcıları hemen o soru akla geliyor. Onu da sormamız lazım. Bu sosyal medyanın sorusu, sosyal medya kullanıcılarının sorusu.
Tabii.
Bu yıl öğretmen ataması yapılacağını açıklamıştınız.
Ha, evet.
Evet, yani o soruya geldik. Atamalar ne zaman olacak?
Belki sonda sorarsınız diye bekliyordum ama başta sordunuz.
Başta sormamız lazım çünkü çok merak ediliyor.
<laughs> Evet.
Belli bir kontenjan var mı? Bu atamalar ne zaman yapılacak? Hem bekleyen öğretmen adayları için hem de milli eğitimimiz açısından önemli bir konu. Buyurun.
Evet. Ya bizim öğretmenlerimiz en değer verdiğimiz eğitim sisteminin en değerli varlıkları. Ve Son 19 yılda eğitim sistemine en fazla öğretmen ataması yapan iktidar bu iktidar. Öncelikle onun altını çizmemiz lazım. Yani 2000'li yıllarda sistemin içerisinde 500 bin civarında öğretmen varken bugün 1.2 milyon öğretmen olan bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Ve ilginç bir gelişme daha var. 500 bin öğretmen varken eğitim sistemi içerisinde bu öğretmenlerimizin %40'ı kadın öğretmenlerden oluşurken bugün bu oran hem sayı artmasına rağmen oran da arttı. %59, yani yaklaşık %60'ı kadın öğretmenlerimiz. Türkiye şunu başardı. Bunu özellikle belirtmek isterim. Türkiye eğitimde son 19 yılda kitleselleşme evresine girdi biliyorsunuz. Yani okullaşma oranlarını artırdı. Eğitimin önündeki engelleri kaldırdı. Başörtüsü yasağının kaldırılmasından kasa uygulamasının mağduriyetlerine kadar. Engelli özel eğitim gereksinimi duyan tüm öğrencilerin eğitim sistemine kazandırılması için inanılmaz yatırımlar yaptı. Bunu yaparken çok ilginç bir şey yaptı Türkiye. Çoğu ülke bunu başaramadı yani. Siz öğrenci sayısını artırabilirsiniz ama öğretmen başına veya derslik başına düşen öğrenci sayısını azaltamadığınız zaman kaliteyi olumsuz etkilersiniz. Türkiye aynı zamanda öğretmen başına düşen öğrenci sayısını ve derslik başına düşen öğrenci sayısını da OECD ortalamalarına yaklaştırdı. Yani öğrenci sayısını artırırken o oranını da ideal bir seviyeye yakınsadı. Bu çok kritik, çok önemli bir şey yani.
Yani öğretmen öğrenci oranında ideale yaklaştık mı?
Oranlara kesinlikle yani kesinlikle yani şeyde 2000'li yıllarda bakın yani çok ilginç aslında toplumumuz bu 19 yıldaki belki şeyleri çok fazla anlatmamız gerekiyor. 19 yılda 2000'li yıllara bakın. Şimdi orta öğretimde, lisede okullaşma oranı %44. Bu ne demektir? 100 gencimizden orta öğretim çağ nüfusundaki 100 öğrencimizden sadece 44 tanesi liseye gidebiliyor. 60, 56 tanesi gidemiyor. Yani. Ama öğretmen başına düşen öğrenci sayısı da yüksek. 30-40. Şimdi siz 19 yılda hem bunu %90'a çıkartmışsınız hem de oranı 17-18'lere düşürmüşsünüz. Bu iki şeyi bir arada başarmışsınız. Bunu şunun için diyorum ya. Şu andaki eğitim sistemindeki öğretmenlerin %75'ini son 19 yılda atadık ya. Hükümetlerimiz atadı. Dolayısıyla öğretmenlerimiz müsterih olsunlar. Öğretmen atamaları devam edecek. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın artık yeni önceliklerine göre ağırlık değişecek. Yani mesela okul öncesinde biz ağırlık veriyoruz. Şu anda okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılması ile ilgili. Dolayısıyla alacağımız öğretmenlerde de okul öncesi öğretmene ihtiyacımız oranı Atacağımız öğretmenler de çok daha fazla olacak yani.
Evet, okul öncesi öğretmenlerin oranı yüksek olacak.
Hatta yani fazla olacak. Mesela İstanbul'da sıkıntımız var. Son dikkat edersen son iki atamada hep İstanbul'a ağırlık verdik. Yani İstanbul'da son atamada, özellikle son atamada 31 Ocak'ta yapmış olduğumuz 15.000 öğretmen atamasının 7.500'ünü İstanbul'a verdik. Yine bu atamada da %50'sini İstanbul'a vereceğiz. Sayı tam belli olduktan sonra.
Yani atanacak öğretmenlerin %50'si İstanbul içinde atanacak.
Dolayısıyla İstanbul'a destek vermeye devam edeceğiz. Çünkü İstanbul'a özel odaklandık. Hem eğitim yatırımlarını, okul yatırımlarını, hem fiziki imkanlarını iyileştirmesi, güçlendirme, yık yap çalışmaları, deprem güçlendirmeleri, aynı zamanda öğretmen sayısının artırılması ile ilgili de her türlü destek veriyoruz. Dolayısıyla öğretmen ataması olacak. Daha önceki söylediğim sözler, bunlar sadece benim kanaatim değil. Biz Milli Eğitim Bakanı olarak kabinede Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmeden böyle bir açıklama yapmamız mümkün değil. Ya dolayısıyla öğretmen ataması olacak ama takvimini tüm hazırlıklar bittiği zaman Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Yani öğretmenlerimiz rahat olsunlar. Öğretmen ataması olacak ve 2022-2023 eğitim öğretim yılında bu atanacak öğretmenleri yetiştireceğiz.
Kontenjan çalışmaları da tamamlandı mı?
Bitmek üzere. O da hemen hemen bitti. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanı.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan o zaman bekleyeceğiz tarihi ve kontenjan sayısı.
Yani inşallah müjdeyi Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah.
Müjdeyi Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekleyeceğiz. Peki, teşekkür ediyorum.